Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün FNAF'ın yeni çıkan oyunu, piksel bir oyun, Into the Pit oynayacağız. Yeni oyun diyorum. Boş hepsi zaten şu an daha yeni indirdim. Optimal bir deneyim için ortadaki görüntüyü zar zor görene kadar kaydırıcıyı ayarlayın. Şu anda gayet yeterli gibi duruyor. Hı. Şöyle mi yapsak? Böyle. Zar zor dedi ya, böyle yapalım. Onayla. Dehşet verici. Dengeli bir deneyim. Ürkütücü. Bir anlat. Dur dur. Bir anlatı deneyimi. Dengeli olsun ya. Bu zorluk ayarına devam etmek onayla. Evet, bu zorluk ayarında devam etmek istiyorum. Bu arada siz de beklerken lütfen beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Çok beğendim ben oyunu, ilk başlarına baktım. Piksel olması çok güzel olmuş. Burada bir kez olsun ilginç bir şey olmaz mı? Olamaz mı? Oswald gitme zamanı. Bu babasıyla konuşmalarını çok beğenmedim aslında ama kalanları çok güzel. Bunun tamamını bilmiyorum tabii ki de. Siz de oynamak için bıraktım. Yoksa çok merak ediyorum. Gidebileceğim başka bir yer yok mu? İlk birkaç seferde pizza iyiydi ama gerçekten yeni bir şeyler yapmak istiyorum. Ama hadi Oz. Şefin yeri takılmak için en kötü yer olamaz. Bütün yaz boyunca her gün aynı geçti. İçeri giriyorum, pizza alıyorum. Saatlerce yağ lekeli sarı duvarlara bakıyorum. Sonra da senin beni almanı bekliyorum. Bunun neresi eğlenceli? Okulun yarın başlamasına neredeyse sevineceğim. Çünkü artık o yeri sadece hafta sonları görmek zorunda kalacağım. Üzgünüm oğlum, biliyorum. Hiçbir çocuğun tek eğlence seçeneği bakımsız bir pizza dükkanında takılmak olmamalı ama elimizde olan tek yer Jeff's. Karşılayabileceğimiz tek şey bu. Biliyorsun, fabrika kapandığından beri maddi sıkıntılar yaşıyoruz. Köşe dükkanında tam zamanlı çalışmaya başladığımda, köşe dükkanı o zamana kadar hayatta kalırsın. Bu kasabada her şey ölü veya ölmekte. Ve bir sonraki kapanacak yerin ne olduğunu tahmin etmek mümkün değil. Neden herkesin taşındığı yan kasabaya gidemiyoruz? Tüm arkadaşlarım artık orada. Büyükannenin birkaç mil yolculuk yapması bu kadar zor olamaz. Pekala, kırılgan kemikleri bir gece içinde güçlenmezse taşınma mümkün değil. Büyükannemi sadece balonlu naylonla sarıp paketleyemez miyiz? Ha, keşke işler bu kadar kolay olsa. Balonlu naylonun muazzam gücüyle bile hala çok kırılgan ve bu değişmeyecek. Değişmeyen şeylerden bahsetmişken bahse girerim o sincap hala ışıklarda köşede duruyordur. Aa, hadi bir anlaşma yapalım. Eğer o hayvan hala oradaysa sana başka bir dilim Çin Jeffs'te bir ekstra dolar vereceğim. Peki. Oğlum pizza pahalı bir şey değil mi ya? Burada niye pizzayı be? He, yani çok kötüymüş. Ya hala orada mı? Hala öyle. Oğlum niye almıyorsunuz fareyi oradan?
İşler düzelecek olsun. Daha kötü olamazlar. Biraz kısayım bari, çok gürültülü değil mi? İşte bu ruh hali. <laughs> Harika olay ya. Diyecek miyim içeri? Ha, tamam, animasyonmuş hala. Onu mutlu edemiyorsam, üstelik ona pizza dışında yiyecek bile alacak durumda değilsem, ben ne tür bir baba olurum? Acaba Türkiye olarak mı düşünüyorum ya? Yurt dışına çok mu ucuz pizzalar? Yani neyse. Üzgün Oswald. İşlerin bu şekilde sonuçlanmasına kaza yapacak sandım ya. Yine geç kaldım baba. Hatırlıyor musun? Bu yerin teli olmanın tek adresi olduğunu. O ne? Bu düzgün çevirememişler. Kesinlikle. Annem babam beni buraya sürekli getirirdi. Hala top havuzunda oynamayı ve mantar enfeksiyonu kapmayı hatırlıyorum. İğrenç. Muhtemelen hala kordonla çevrili olmasının sebebi budur. Onun ve işte bilirsin. Gizli bir top havuzu öyle mi? Ben hızlıca geçtim de. Enter falan ne var? M haritaymış. Yemek alanına, sahne arkası, bodrum, giriş, parti koridoru, mutfak, top havuzu. Yemek alanının en sağına gidip yukarı çıkacağız. Top havuzu oradaymış. Şu an benim bıraktıklarım mı bunlar? Masalardan bir şeyler alabiliyor muyuz? Top havuzuna neyse, buradan bir şey almadan top havuzuna gideyim. Bunlar konuşabiliyor muyuz? Bu iğrenç top havuzundan bir daha bahsetmeyelim. Ha, bunlar konuşuyormuş. Ben de diyorum ki benim annemle babam konuşuyor. Koşabiliyorum. Eğilemiyorum ama koşabiliyorum. Burası en sağ herhalde. En son. O zaman burası. Hey, gerçekten varmış. Görünüşü biraz iğrenç ama acaba babam ben gizlenip bir süre kaybolursam ne yapar? Belki de ona tüm gün beni böyle korkunç bir yerde bırakmaması gerektiğine dair bir ders veririm. Çukura saklan. Çukur dedi herhalde topların içi. Aa, topları dağıtıyoruz. Çok güzel. Lan bayağı iyi. Şaka mı bu? Çok korktum boş boşuna. Kullanılmaz. Umarım gözlerim kızarıp iltihaplanmaz. Çukura doğru. Oğlum çok korktum örümcekten ya. Lan. Bölgeyi keşfetmek. Ne? Lan bu ne? Heyecanlı. Baba daha sonra sinemaya git. Babam daha sonra sinemaya gideceğimizi söyledi. Harika, ne izliyorsun? Bilmiyorum. Hayaletleri avlayan insanlarla ilgili bir şey. Başlığı hatırlamıyorum. Ama geçen hafta onu izledim. Yapışkan olmama. Ha, filmin adı herhalde Yapışkan Olmama.
Geri gidebiliyor muyum? Geri gidemiyorum. İlla mecbur buraya şey yapacağım. Buradakiler birbirlerine top atıyor. Bu karakterler benim çizdiklerime benziyor. Bu yer en iyisi. Burada sonsuza kadar kalmak istiyorum. Bunlar konuşmuyor. O zaman çıkıyor muyuz buradan? Burada müzik daha da arttı. Aa, animatronik izleyelim biraz. Bonnie en iyisi. Sizce o istekleri kabul eder mi? Bonnie mor olandı değil mi? Bunların hareketlere bak. Mükemmel dans ediyorlar. Freddy'ye bak. Animatroniklerin işi bu zaten arka planda. Bunlar ne konuşuyor? Salak çocuk. Atari'de yeni bir oyun olduğunu duydum. Ona bir göz atmalıyız. Bahse girerim harikadır. Bahse girerim ki başkalarından önce en yüksek puanı alabilirim. Zaten yaptım. <laughs> 25 sente şeker mi? Ömrüm boyunca şeker yiyebilirim. Ama annem buna pek sıcak bakmaz. Aga, galiba burası geçmiş. Çünkü bak ucuz geldi şeyler, şekerler buna. Ondan sonra herkes bir anda böyle oldu. Bu ne? Daha fazla jetona ihtiyacım var. Sanırım benimkileri top havuzunda kaybettim. Jetonu top havuzunda bulabiliriz o zaman. Gideyim, jeton alayım oradan. Sonra da oyun oynayalım. Yapmam gereken ona benziyor. Burada hiç işaret çıkmıyor ki. Aga ya. Lan kandırıldık. Ben de dedim ki acaba orada jeton bulup oradan mı gideceğiz? Neyse. Şimdi şey neredeydi? Haritaya bakayım bir. Kapı kapalı. Oyun odası nerede? Parti koridoru, parti odası, oyun salonu. Şimdi ben yemek alanında mıyım? Yemek alanından düz devam edeceğiz. Parti koridoru. En son girişten oyun salonuna gidelim bence. Yo dostum, harika kıyafetler. Daha önce böyle bir kıyafet görmemiştim. Teşekkür ederim. Geleceğin Geri Dönüşü tişörtünü beğendim. Bu benim favori eski filmim. Eski mi, ne diyorsun? O film sadece 3 hafta önce çıktı. Sakin ol, sadece şaka. He, bu gelecekmiş sanırım. Biz geleceğe gitmişiz geçmiş yerine galiba. Ben Mike, bu da Chip. Senin adın ne çocuk? Ben Oswald'ım. Oswald. Büyücü gibi. Büyücü mü? Tabii ki, Oz'un büyücüsü. Ha evet, bir kez gördüm o filmi. Annem babam bana Oz derler sanırım, ismi oradan aldılar.
Neden seni hiç görmemişiz Oz? Yani bu iyi bir soru. Ha, sen komik bir adamsın. Kasabada yeni çocuk olmak sorun değil Oz. Yeni fabrika senin gibi bir sürü yeni kasabaya getiriyor. Yeni mi? Tamamen yeni bir çelik fabrikası. Babam orada çalışıyor. Mike'ın babası da öyle. Kaldı ki bahse girelim babanın iş bulduğu yerde orasıdır. Ne ama Chip dostum, yeni çocuğu strese sokuyorsun. Onun yerleşmesine izin verirken biraz eğlenmesine izin ver. Bizimle Pizza Roller oynamak ister misin Oz? Bu eğlenceli gibi görünüyor ama burada olmamam gerektiğini düşünüyorum. Peki başka nerede olurdun? Lan animatronik çıktı. Hayır. Hacı dostum, seninle daha fazla film hakkında konuşmak istiyorum. O halde mesele halledildi. Bizi bateri salonuna kadar takip et. Neler olduğunu bilmiyorum ama bir süre ortalıkta dolaşmanın zararı olmaz. O iğrenç top çukuruna saklanmaktan iyidir ve zaten babamın ne zaman ortaya çıkacağını kim bilebilir? Bu kapı kapalı. Oğlum animatronik çıktı demin, orada nasıl kapalı? Animatronikler anahtar mı kullanıyormuş? Oyun salonuna gideceğiz şimdi bakalım. Foxy'nin korsan şenliği için bir kupon. Kupon aldık. Güzel. Foxy'den bir kupon aldık. Onu unutmayalım. Freddy ile konuşamıyoruz. Kapıyla çıkabilir ama burada belki bir şey vardır. Hediye paketi. Dur. Pizza aromalı gazoz mu? O tadı bile düşünmek istemiyorum. O tadı düşünmek bile istemiyorum. Dur o. Bir sonraki özel etkinliğimiz için parti odamızı ayırtın. Her rezervasyonla ücretsiz resmi Freddy Fazbear pasta. Freddy mi? Freddy kim? Sen burada da aynı şey yazıyor. O zaman artık çıkalım, burada bir şey yok. Ha, burada var. Zenderlix'i gördünüz mü? Gördün mü? Mekan Zenderlix'e karşı Zenderlix'i gördün mü? <laughs> Gördün mü? Gördün mü mü? Zenderlix'i çok seviyorum. Biliyordum, zevki olan bir çocuk. Sonunda klasikleri takdir eden birisi. Hiç Pizza Roller oynadın mı Oz? Pizza Roller değil ama ona benzer bir şey gördüm. Bu Fazbear'ın en son ve en büyük modeli. O yüzden şaşırmadım. Burada oldukça özel şeyler var. Fazbear's nedir? Ha? Fazbear's hakkında hiçbir şey bilmeyen bir çocuk mu? Vay be dostum, sen gerçekten farklısın. İşte al topu ve sana nasıl oynayacağını göstereceğim. İlk olarak seninle karşı karşıya gelirim. Belki sana kolay davranırım ama belki. Tamam, amacımız topları hedef halkalara doğru yuvarlayarak mümkün olduğunca çok sayıda puan kazanmak. Sonunda topunu uçuracak bir rampa var. Bu yüzden gerçekten hızını kontrol etmen gerekiyor. Şuna bir bak.
Aha. Kendini beğenmiş. Dene bakalım Oz. <laughs> Başarısız. Benim sıram. 50 attı ya. Vay be, bu konuda çok iyisin Mike. Mike kasabadaki en iyi pizza roller oyuncusu. Bana sorarsan neredeyse fazla iyi. Ben olmaya çalışmadım ki. Sadece bütün yaz boyunca burada ebeveynlerimin çalışırken sıkışıp kaldım. Ama hepimiz okula döndüğümüzde paslanacağım. Bende mi sıra? İptal edemiyor muyuz ya? Ben buradan atmak istemiyorum çünkü buradan girmeyecek yine. İşte gidiyorum. 100 atma değil mi? Atmayacak. Attı ya. Bu mu? Sen Westbrook'ta mı okuyor gidiyorsun? Evet, Westbrook buradaki tek okul. Bende mi yine sıra benden? Gideyim 100 deneyeceğim. Neredeyse oluyordu ya. Yine mi? Oğlum çok reziliz. Mike 300, Oswald 30. Bu yıl yeni bir öğretmenimiz olacağını duydum. Onun adının Bayan Meekum olduğunu düşünüyorum. Son top Oz, güzel bir atış yap. 30. <laughs> Bu da iyidir. Yenilgisiz. Dostum, yeni çocuğa karşı bu kadar sert olmak zorunda değildin. Sadece bir sonraki sefer daha çok çaba göstermesi için onu motive ettim. Aynen, şu an çok motive oldum yani. Bir de oynamam ben. Bunun yerine etiket oynamaya ne dersiniz? Hadi böylece burayı Oz'a gösterebiliriz. Diyorum ki elbette. Harika. İlk o olacağım. Koşmaya hazır ol. Oz, koşmaya başlamalısın. Sana hatta biraz önceden başlama fırsatı bile verebilirim. Hedef yakalanma. Ne? Yakalanma ne ya? Ne gelecek? Biz nereye gidiyoruz ki şu an? Biraz etrafa bakmalıyım. Lan geliyor. Sizi yakaladım. Oh, bugün burada çok insan var. Sanırım senden kaçamayacağım Chip. Sanırım haklı olabilirsin. Okula gitmeden önce herkes oyunlara odaklanıyor. Peki saklambaç oynasak? Bu benim iyi olduğum şey. Haydi. Pes mi ettin Oz? Saklanacağız mı? Kapı kapalı. Yer bul ve saklan.
Yani büyük ihtimal havuza saklanırım değil mi? Havuza gidemiyoruz. Ama saklanacak yer yok ki. Aa, şarjım bitmiş. Kapı kapalı. Her yer kapalı ki nereye saklan? Ha, şuraya saklandım. Oraya da açılmıyor. Buraya giremiyor muyum? Oğlum saklanabileceğim yok. Ha, şu an saklanabiliyor muyum? Acaba buradan çek alabilmek için kaç bilet gerekiyor? Pizzanın hamburger olması harika olmaz mıydı? Hayal et sadece. Bir hamburgerin tüm lezzeti ama düz. Ama neden? Çiğneme çocuk ne ya? Bir elinizde devasa bir burgeri tutmaya çalışırken bir Atari oyunu oynamayı denediniz mi hiç? İmkansız. İçindekilerin hepsi dökülüyor. Ama bir dilim pizzayı bir elinizde tutabilirsiniz. Sanırım bir şeylerin farkındasın. Eğer bir kuponum olsaydı burada ödül alabilirdim. Ne kadar retro. Şu kaydırmalı bulmacalardan birine benziyor. Oo, boş bir takım elbise. Orayı kontrol etmeyeceklerini iddiaya girebilirim. Takım elbise dediği kesin Freddy değil mi? Takım elbise de sakla. Haziran 1985 mi? Benim altın Freddy kıyafetine sakla. Of, 87 ısırığı değil mi? Gerçekten o film gibi. Adımlar duyuyorum, saklamam gerek. AD kamera döndürmek. Yapma ya. Of of. Kesin yiyecek bizi şimdi bu kıyafet. Aa, umarım Mark bunu duymamıştır. Çabuk saklanmalıyım. Oğlum git başka yere saklan. Ha, güzel dedim ama seni duyabiliyorum Chip. Her neyse. Ozu bulamadım mı hala? Henüz değil, o sessiz. Senin gibi değil. Peki ben... Belki onu ilk ben bulurum. Eh, beni asla bulamayacaklar. Lan. Hayır. Geliyor değil mi? Bir şey geliyor. Lan o ne? Ben burada nefesimi tuttum oyunla beraber. O şey neydi? Beni görmediğine sevindim. Muhtemelen buraya geri dönmememiz gerekiyordu.
Neler oluyor? Hızlı olun, çocukları alın. Merhaba. Merhaba. Orada kimse var mı? Chip, Mike. Saçmalık. Bağırmak işe yaramaz. Çok fazla insan çığlık atıyor. Neredeler? Belki ne olduğunu biliyorlardır. Ben tekrar saklanabiliyorum. Ama o çığlık sesleri ne öyle? Kıpırdamıyor. Ben de bunlarla beraber kaçayım bari. Ölmeyelim. Sadece gitmeli miyim? Aa, gittik. Nereye gideceğim? Ne yapmalıyım? Görüşürüz baba. Babasını geride bıraktı. Aa. Lan oyunu bitirdim. Cidden bitti. Kaç dakika sürdü? 20 dakika. Diğer sonlarını da deneriz bunun. Bayağı sardı. Ama bu kadar çabuk bitireceğimi düşünmüyordum. Beni çok sardı bu arada. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi ilk oyunda göstereyim. Bir dahakilerde göstermem büyük ihtimal. Biraz da uzasın diye şey yapıyorum biraz. Gerçi siz buraları izlemeyeceksiniz. O yüzden ortalama izleme süresi düşecek. Göstermesem daha iyi de. Şeyi merak ediyorum şu anda. Kaldığımız yerden devam edebilecek miyiz? Gidenin lideri. Biraz geçilmiyor mu? Bu ne kadar fazla insan çalışıyor. <laughs> Kıdemsiz kaliteli güvencesi. Tamam, özel teşekkür de verdiğine göre bitti herhalde. Oğlum. Türkçe nerede? Nerede Türkçe? Albina. Tam Türk değilmiş yani. Çünkü Türkçe baya kötü. Ama hani yabancı için gayet güzel bir Türkçe. Thank you for playing. Ben rica ederim. Güzel bir oyun yaptığınız için teşekkür ederim.
Başlamışken herhangi bir tuşa basın. Yeni oyun mu diyeceğim? Ya devam edebiliyorsun. Tamam. Burada bırakalım. Görüşmek üzere. Bay bay.